Her, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars'ta bir şeyler biriktirdim. Bir karakter kupa yolundan açılıyor. Sizin için bayağı biriktirdim. Ee, şeyin bayağı görevler yaptım. Sizin için Colt'un görevini de bitirdim. Ee, o yüzden sizi bunlara tekrar şey çıkacak mı? En son Barley çıkmıştı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Evet, bakın arkadaşlar. Kupa yolumuza hesabımı gösteriyorum. Bakın Jessie var. Ve dört tane daha biriktirdim arkadaşlar. Şu mega kutudan Barley çıktı arkadaşlar. Ve dört tane de biriktirdim. Kupa yolunda da iki şey var. Onları sizin için biriktirdim. Hadi başlayalım açmaya. İlk büyük kutu. Büyük kutudan hiçbir şey vermiyor. Hep iki yazıyor arkadaşlar. Neyse. Heh, en kötüsü. Kol. Haydi be büyük kutu. Değil mi arkadaşlar? Dua edin, dua. Ettiniz mi? Açıyorum. İki yazıyor ya artık. Bir şey vermiyor. Ve ve elmasımızı aldı. En azından şundan çıksın arkadaşlar. Ne olursunuz. Dua edin. Çıkmadı. O zaman arkadaşlar. İşte bu. Jesse. Jesse çıktı. Bir tek Jesse mi ya? We can do this. Arkadaşlar bunu bunu yaptığıma çok sevindim ya. Bir saniye hesaplaşmalara girelim en iyisi. yüz mega kutu hadi. Özür diliyorum. Adım yüz mega kutu olduğu için. Çünkü arkadaşlar böyle bir sıkıntı var. Ben yani koydum Lazeli'den öğrendim. Lazeli'ye buradan teşekkür ediyorum. Bu hesaptan e, açmışsın gerçekten. Seni çok seviyorum. Buradan sevgilerimi duyurayım. <laughs> Nasıl öldüler arkadaşlar? Değil mi? Taletimi öleceksin sen. Ana taletimi mi mahvetti? Talet. Ah be. Taletimi öldür onu. Öldü Talet. İki kupa. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar annem annem bir şey söyledi. Ona şey yaptım da kızdım. Çok kötü kızdım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.